Burada temel benzerlik teoreminden şurası alfa ise bura alfa olur. dört ise dört olur. dördün x oranı sekizin sekiz artı dört oranı yazdık. İçler dışlar çarpımı yaptık. dört bölü x sekiz bölü on ikiden x eşittir altı B şıkkı bulunur. onuncu soruya baktığımız zaman A B C üçgeninde A B D açısını yani üçgenini C B A üçgene benzetirsek altının x artı üç oranı üçün altıya oranı, buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman x eşittir dokuz bulunur. C şıkkıdır. Son soruya baktığımız zaman bu şekilde verildiğinde altı, x, x, altı, dört demiş. A B C üçgeni D E C üçgeni benzerliğinden A B olan altının dört oranı B C'nin E C oranı A C'nin altıya oranıdır. Buradan A C uzunluğu otuz altı bölü dörtten dokuz bulunur. Devam ettiğimiz zaman B C'ye altı K, E C'ye dört K, bir ikisinin toplamı olan on K'yı soruyor bize. B C ile A E'nin toplamı yirmi ise A E uzunluğu dokuz artı dört K, buraya da altı K yazarsak K'yı on bir bölü on buluruz. Yerine yazdığımız zaman on çarpı on bir bölü ondan on bir D şıkkı bulunur.